Arkadaşlar günaydın. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bu yağmurlar az da olsa tarlaları yeşertti böyle. Frezler yeşillendi. Koyun, kuzular için güzel. Ama koyunlar için hiç iyi olmadı. Çünkü hayvan şeyle uğraş. İnce koyunla uğraşıyor böyle. <clears throat> Biraz böyle yayılacak. Biraz keven yedirip koyunu doyuracak. Başka yolu yok. Çünkü ama güneş değerse koyun frezler de yeşilde doyar. <clears throat> Yani akşama kadar yayılır. Burada yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Yorum yapan arkadaşlar sağ olsunlar. Cevap veremediğim arkadaşlar kusura bakmasın. Bazen cevap veremiyoruz. Arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım hepsine. Herkes sağ olsun yani cevap destek veriyor arkadaşlar. <clears throat> Bereket yine oynuyor. Kafasına göre takılıyor. Durumlar böyle arkadaşlar.
<clears throat> Bu dağlar da güverir yakında. Güneş değince. Kuzular kurtardı. Kuzular çok güzel olur. Meşelerde pelit çok. Koyun biraz pelit yer. Biraz böyle yayılır. Koyun da perişan olmaz. Çünkü çok pelit var. Yani bir meşe kümesi nereden baksan en az 50 kiloluk şey var. Pelit var dallarında. Yakında dökülmeye başlar. Dökülmeye başlayınca koyun tez doyar. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.